Canım, kanım, akıllısı delisi, Ahmet, Mehmet, Hasan, Osman, Ali'si, gurbet elde bir ah çekti Hulusi, özledim dostlarım, hanı özledim.
Yüzyılların yaşanmışlık izlerini her adımda kulağımıza fısıldayan, zaman nehrinin eleğinden geçen öykülerinde muhteşem sırlar barındıran bir coğrafya. Sanatçıların dağlarına sanatını işlediği, insanların yer altında şehirler kurup, yer üstündeki verimli topraklarında tarım ve hayvancılık yaptıkları, asırlara şahitlik eden bir yaşam merkezi. Eskişehir'in tarih öncesi çağlarının hayat hikayelerini anlatan açık hava müzesi. Han. Sevmeseydi Kral Midas Han'ı, doyuramasaydı halkını, yaptırır mıydı Kibele'ye meşhur Yazılıkaya Midas anıtını? Türkiye ve dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileriyle Eskişehir'de turizmin göz bebeğidir Han. Yaklaşık yüz on bin dekar tarım arazisinde bulunan altı yüz adet bitkisel üretim işletmesinde çoğunlukla buğday, arpa, yulaf, haşhaş, çavdar, nohut, aspir ve yem bitkileri yetiştirilmektedir. Yaklaşık dört yüz adet hayvancılık işletmesi bulunan bu şirin ilçemizde on iki bin küçükbaş, iki bin büyükbaş hayvan yetiştiriciliği yapılmaktadır. Bitkisel üretimden hayvancılığa, gıda denetimlerinden tarımsal yeniliklerin yaygınlaştırılmasına, arazi toplulaştırma çalışmalarından kırsal kalkınma projelerinin hayata geçirilmesine Eskişehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü çalışıyor, Han çiftçisi daha da gelişiyor.
Eskişehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak bakanlığımız programları kapsamında Han ilçemizin tarım ve hayvancılığına dair hizmetlerimiz yorulmadan devam edecektir. Bizi, ailemizi ve sevdiklerimizi doyuran, ektiği ürün ve yetiştirdiği hayvanın bereketiyle Eskişehir'imizin tarım ve hayvancılık ekonomisini belirleyen tüm çiftçilerimize çok teşekkür ederiz.